Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber size nasıl uygulama gizlenir onu göstereceğim. Hemen şuradan ayarlar kısmına geliyorsunuz. Şuraya gizli yazıyorsunuz. Hemen şurada gizli uygulamalar var. Oraya tıklıyorsunuz. Ben de şunu bir sileyim. Böyle arkadaşlar, böyle seçiyorsunuz hangisini gizleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar ben bunları gizlemek istedim. Annem sildiği için ben de gizliyorum o yüzden. Şimdi geliyoruz buraya. Uygulama yok. Uygulamalara nasıl gireceksiniz? İki parmağınızı böyle, size nasıl göstereyim? İki parmağınızı ekrana böyle yapışık yapacaksınız. Sonra açacaksınız. Böyle hızlıca yapacaksınız. Ve böyle de açılacak. Şimdi arkadaşlar eğer ki biri böyle olacağını biliyorsa, yani öyle yaptığını, böyle açacağını biliyorsa burada uygulama kilidi var. Böylece açabiliyoruz böyle uygulama kilidiyle. Arkadaşlar böyle de uygulamaları kilitleyebiliyorsunuz. Gizleyebiliyorsunuz yani, pardon. Umarım beğenmişsinizdir. Yani siz de deneyin, gerçekten oluyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.